Rahat! Sol! Dikkat! Çeliktepe Karakolu, bir subay, bir astsubay, bir uzman çavuş, on beş erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ ol.
Sağ ol.
Kerküklü. Osman. Ulan sizin ne işiniz var ya lan burada?
Buradayız komutanım.
Ulan çok sevindim ya lan ben bu işe ya. Vay arkadaş ya. Kerküklü gel hele gel. Gel hele. Ya ben bu işe çok sevindim ya. E tabi oğlum biz bizi nerede bulacağız? Hacı Hacı'yı Mekke'de, Hoca Hoca'yı tekkede, deli deli dakikada bulurmuş. Teğmen gel hele gel.
Emredin komutanım.
Teğmen şanslı adamsın ha. Uçak savar bataryası gibi adamlarım var ya.
Sağ olun komutanım.
Bunlar var ya bunlar. Bunlar aslan parçası aslan. Ne parçası? Full aslan.
Sağ olun komutanım.
Çok sevindim çok. Merhaba asker. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Siz de sağ olun. Rahatla dinleyin oğlum, rahatla. Rahat olun. Bakın arkadaşlar, ben şimdi buraya geçici görevle geldim. Ben öyle botun boyasına, halata tırmanana, düdüğü neresine taktığına, hızlı koşana, ona buna bakmam. O işlerle işim olmaz. Ben adamın neyine bakarım? Maçası sıkanına bakarım.
Ona da dağda bakarım ha, dağda. Orada belli olur. Bir şey de bizim kardeş onlar da. Biz gidip o çocuğu oradan alacağız. O çocuğu oradan alıp geri getireceğiz ki o şehidimizin anası, babası bir daha evlat acısı çekmesin. Ha, bununla bitmeyecek. O çocuğu oraya alıp götüren <laughs> aşağı indirip falakaya yatıracağız. Göreceksiniz. Yatıracağız. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Duymadım. Emredersiniz komutanım.